Yemek yiyelim.
Bana Ferrari alsana Berkcan.
Alırım yavrum, onu da alırım, onu da alırım.
Ya ama bir de ya Berkcan.
Başınız sağ olsun. Hastayı kaybettik.
Öldü mü?
Yok, Azrail kaçırdı da fidye istiyor.
Gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Oğlum dur, dur bak kavga etmeyin. Oğlum oğlan bize olacak. Siz neyin derdindesiniz ya? Allah belanızı versin.
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら心は。
Three six nine girls wanna drink wine. Tell the man.
Baba akşam arkadaşımla kalabilir miyim? Annene sor. Peki kumbara mı açabilir miyim? Annene. Peki sigara paketimi gördün mü? Annene. Şaka mı yapıyorsun lan it? Bir saat sonra. Oğlum bu çorabın eşini gördün mü? Anneme sor. Hanım çorabı... <laughs> Baba açıklayabilirim. <laughs> Nasıl bir dayak istersin? Şey... Anneme sor. Bir de dalga geçiyor.
Hastayı kaybetmek üzereyiz. Yeni bir beyne ihtiyacımız var. Beyin ne kadar? Erkek beyni beş bin, kadın beyni iki yüz dolar. Erkek neden bu kadar pahalı? Çünkü erkeklerde beyin nadir bulunur.
Ben mi seni seviyorum?
Evet seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Seviyorum.
Doktor hanım, akrabalık ilişkilerimden dolayı kafayı yemek üzereyim. Neresinden başlasam bilemedim. Ben yirmi üç yaşındayım. kırk dört yaşında dul bir bayanla evlendim. Kendisinin de yirmi altı yaşında bir kızı var. Babam ise bu kızla evlendi. Böylelikle babam karımın kızıyla evlendiği için aynı zamanda damadım olmuş oldu. Bunun üzerine kızım da babamla evlendiği için aynı zamanda benim üvey annem olmuş oldu. Hanımımın ve benim ellerinizden öper geçen sene bir oğlumuz oldu. Şimdi oğlum hanımımın kızının erkek kardeşi oldu.
Aynı zamanda babamın da eniştesi. Bir de üvey annemin erkek kardeşi olduğu için aynı zamanda dayı oldu. Yani anlayacağınız benim oğlum benim dayım oldu. Ondan sonra babamın eşi sene sonunda dünyaya erkek bir çocuk getirdi. İşte ondan sonra kafayı yemeye başladım. O babamın oğlu olduğu için aynı zamanda benim erkek kardeşim. Ve de kızımın çocuğu olduğu için aynı zamanda benim torunum. Yani torunum benim erkek kardeşim. Ayrıca bir annenin evladının babası. Eşi olduğuna göre ben de eşimin kızının babasıyım ve kızımın erkek çocuğunun kardeşiyim. Yani kendi kendimi